Evet gececi tayfa, Pakodemy'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bütün gün uyuyup akşam yemeğinden sonra sabahın 5'ine 6'sına kadar ders çalışanları buraya alalım. Sizlere kötü haberimiz var. Vücudunuza dinlenme izni vermiyorsunuz. Bu da bazı hastalıklara davetiye verebilir. Eğer yeterince dinlenmezseniz beyniniz bilgileri almayı reddeder. Gece çok çalışmak istiyorsanız çalışın tabii ki, ancak çok abartmadan. Gece 1'de 2'de yatın mesela. Gecenin karanlığını, ortamın sessizliğini seviyorsanız şöyle bir alternatifiniz var. Erken kalkmak. Eğer erken yatıp erken kalkarsanız hava hala karanlık olabilir ve ortam hala sessiz olabilir. Hem güne erken başlamış olursunuz, hem erken yattığınız ve erken kalktığınız için dinç olursunuz. Soru çözmek için başka hangi şartların sağlanması lazım ki zaten? Geç saatlere kadar oturmak bir noktadan sonra sıkıcı olabilir. Evin içinde rahatça gezemezsiniz, müzik açamazsınız. Evin içinde uyuyanlar var sonuçta. Çok fazla ses çıkaramazsınız. Canınız sıkıldığında arkadaşlarınızla bir kahve içmeye çıkamazsınız. Canınızın çektiği yiyecekleri söyleyemezsiniz çünkü her yer kapalı. Tabii bunlar kokoreç falan değilse ayrı konu. Zaten geç saatlerde yemek yemek biraz tartışmalı bir konu. Kilo yapar, uykunuz gelmez ya da tam tersi uyku bastırır. En iyisi yemeği saatinde yemek. Diyelim ki bütün gece çalıştın ve sabah 5'te yattın. En az 7 saat uyuman gerekir desek. Uyu yani, o kadar çalıştın. Beynin emsin o bilgileri. En erken 12'de kalkman gerekiyor. Büyük ihtimalle de 12'de kalkamazsın. O 1'i 2'yi bulur. 1'de kalksan, yarım saat uyanmaya çalışsan, yarım saatte kahvaltını ya da öğle yemeğini yapsan saat oldu 2. Bir de kahve içsen daha ayılamadım diye. Bir de sosyal medyada kontrol etsen saat oldu 3. En erken 3'te derse oturabildin. Gün bitti be. Onun yerine erken kalksaydın 7'de 8'de saat 3'e kadar 4 saat çalışmış olabilirdin. Kahvaltıya 1 saat verdim. Ama sen geceye kalarak gününü öldürmeyi tercih ettin. Gece ders çalışmak sandığının aksine verimini arttırmaz. Daha çok düşürür. Gün içinde orada burada uyuklamaya başlarsın. Uyku kalitenden tut, hayatındaki daha birçok şeyin kalitesini düşürebilir. İlk denemelerinde olumlu sonuçlar almış olabilirsin. Ancak bu sürekli sağlanacak bir durum değil. Basit düşün. YKS saat sabah 10'da. Senin sınav günü en geç sabah 8'de kalkmış olman lazım. Ama sen kendini 8'de yatmaya alıştırıyorsun. Yapma. Sağlıklı bir yöntem değil. Araştırmalara göre derin uyku süresi ne kadar uzun olursa beynin o gün öğrendiklerini daha hızlı kaydediyormuş. Yani aslında önemli olan uyku süresinin uzunluğu değil, uykunun kalitesi. İyi uyku uyumakta zorlanmamanız için uykunuzu düzene oturtun. Vücut uykuya kolay alışır ancak düzene sokması zordur. Bunu başarırsanız hayatınızın her alanında veriminiz artacaktır. Ders çalışmak için vakit bulamayıp gece çalışanlardansanız buraya dikkat. Hafta sonları ne güne duruyor? Yeterince çalışamadığınızı düşünüyorsanız planlamada hata yapıyorsunuz demektir. Hafta sonlarını doğru değerlendirmek gece çalışmalarını bırakmanızda yardımcı olabilir. Hafta sonu 13 saate yakın ders çalışma imkanınız var. Ancak bu bütün gün evdeyseniz mümkün. Dershaneye, okula ya da özel derse gidiyorsanız bu süre yarılanır. Yine de 7 saat bir gün için hiç kötü bir süre değil.
Eğer evde çalışamadığınızı düşünüyorsanız kendinizi buna şartlamayın. Bu evde sıkılmanıza, her fırsatta evden kaçmanıza sebep olacak. Kendinizi şartlamayın. Evde çalışmayı öğrenin. Özellikle böyle bir pandemi sürecinde evde olmayı en iyi şekilde değerlendirmeniz gerekirken. Günlerinizi iyi programlayın. Bu gece çalışmalarınızı da azaltacaktır. Eğer programınızda hala tamamlanmamış maddeler varsa bunları sabah erken kalkıp yapmaya çalışın. Yoruldunuz, evet. Şimdi biraz kendinize izin verin ve dinlenin. Şimdiden iyi uykular ve günaydınlar. Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı, Pakodemy'nin YouTube kanalına abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.